Ankara'dan merhabalar. Uzun yıllar devlet tecrübemizle Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Sosyal Güvenlik Kurumu Başkanlığı'nda uzun yıllar süren e, bürokratlık ve baş müfettişlik tecrübemizle ülkemizde, yani Türkiye'de halen çalışmakta olan Kırgız, Özbek, Ukraynalı, Suriyeli, Afgan ve diğer tüm yabancılar için çalışma izni alınması, yine iş yerinde iş yeri kuranlar için gerekli izinlerin alınması konusunda hukuki danışmanlığımız başlamıştır. Yine Türkiye'de işçi olarak çalışanlar herhangi bir şekilde ister evlerde bakıcı olsun, ister iş yerlerinde çalışıyor olsun, Suriyeli, Afgan, Ukraynalı, Gürcistanlı ve diğer bütün yabancı uyrukluların çalışma hayatından doğan ücret alacakları, fazla mesai alacakları ve diğer bütün izinleri, yine tazminatları ile ilgili ihtilaflarda hukuki danışmanlığımız başlamıştır. Bütün yabancıların Türkiye'de Sosyal Güvenlik Kurumu genel sağlık sigortasından faydalanması, tedavi olmaları, emekli olmaları, iş kazası, meslek hastalıkları ve diğer bütün alacak ve tazminatları ile ilgili danışmanlık hizmetlerimiz başlamıştır. Ayrıca arabuluculuk ve avukatlık dahil A'dan Z'ye bütün yabancı uyruklulara hukuki danışmanlık ve avukatlık, arabuluculuk hizmetlerimiz mevcuttur. Bu hizmetlerimizden faydalanmak isteyen yabancılar sıfır beş yüz kırk iki yedi yüz doksan iki yirmi üç otuz dört nolu WhatsApp mesaj hattımıza mesaj göndermeleri yeterlidir veya isakarakas et gmail nokta com'a e-mail göndermeleri yeterlidir. Bizimle iletişim kurduktan sonra aklınıza gelen bütün soruları sorabilirsiniz. Vekalet vermek suretiyle avukatlık hizmetlerimizden faydalanabilirsiniz. Ee, şimdilik hoşça kalın.